Evet, Savaş ÇÜM'ün %100 gerçek analizden herkese selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Bugün değerlendireceğimiz proje Luna olacak. Hatta launch olacak dostlar. Luna'ya bakacağız. Birlikte launch ile ilgili haberleri. Launch, burada Investing Terra Classic diye bakalım. Haber listemizi de oluşturalım şuradan. Bugünkü konuğumuz çok fazla sordunuz çünkü çok gereksiz bir yükseliş yaşadı. Yine milletin canına okuyabilecekleri bir pozisyon. Tabii içeride pozisyon alabilenler güzel kar etti şu an itibariyle. Gibi satın almayı başaranlar %260 gibi bir kar elde etti. Paralarını 260 büyütmeyi başardılar. Valla ben buradan nereye gidecekse gitsin bu pariteye girmeyi açıkçası düşünmüyorum. Peki yükselişin ardındaki nedenler nelermiş ona bir bakalım. Son derece yüksek spekülatif hareketlere maruz kalan iki kripto paranın neden yükseldiğine dair somut bir gelişme bulunmuyor. Görünürdeki en geçerli sebep iki kripto varlığında kripto para yatırımcıları tarafından popüler kalmaya devam etmesi. Nasıl popüler kalıyor hala daha anlamıyorum. USDC'ye dünyanın insanı battı gitti USDC'de. Yani bunu tekrar nasıl popüler hale getirebildiklerini anlamıyorum. Dünyada insanlar kumar oynamayı gerçekten çok seviyor. Mayıs ayındaki çöküş öncesi iki altcoin de piyasanın en büyük 10 altcoin'leri arasında bulunuyordu ve işlem hacmi oldukça yüksekti. Bunun yanında sosyal medyada Launch ve USDC kripto varlıklarının hala trend olmaya devam ettiği görülüyor. Yatırımcılar Dikno ile Terraform Labs'ın derinleşen soruşturmasına bağlı olarak, ki bir de soruşturma var değil mi? Bu adamların başında şu an bir de soruşturma mevzusu var. Yeni blockchain ağıyla yeniden piyasaya sürülen Luna token'ının beklentileri karşılayamamasından dolayı Launch ve USDC varlıklarını dip seviyelerinde spekülatif hareketlerle canlı tutmaya devam ediyor. Diğer yandan piyasada USDC'nin 1 dolar sabitini kaybettikten sonra 1 sent sabitlenmesi için bir çalışma yapıldığına dair söylentiler var.
LUNC Metaverse girişiminde ödeme aracı olarak kullanılacakmış. LUNC ile ilgili son gelişmesi yakın zamanda kurulan ve Starship adı verilen bir Metaverse girişiminin LUNC ekosistemini yerel tokenı olarak kullanacağı açıklaması oldu. Metaverse girişimi ayrıca ödeme olarak <laughs> alacağı LUNC tokenlarının %1.2'sini yakacağını da duyurdu. Bununla birlikte TR ekosisteminin orijinal kripto varlık yani Luna USDT'de son 24 saatte %15 değer artışıyla 2,5 dolar bandına kadar yükseldi ancak kripto para piyasa sürüldükten sonra ulaştığı zirve seviyesi 20 dolar bandından %90 oranında düşüşte yoluna devam ediyor demişler. Yani açıkçası haberde bile tam olarak neden arttığını söyleyememişler. Yani bir metaverse projesinde ödeme aracı olarak kullanıp her ödenenin 1.2'sinin yakılacak olma haberi LUNC'ta bu kadar büyük bir pump'a neden olamaması gerekirken pump var şu an. Garip bir şey. Peki indikatörler üzerinden değerlendirelim. Günlükte nasıl bir durumdayız? Hemen hızlı bir şekilde. Normalde kırması gereken önemli dirençlerden bir tanesi tam olarak şuradan geçiyor. Şöyle. Bunların dibini satın alalım. En önemli direnç burası. Burası paritenin yeniden trend haline getirip yeni bir ATH yapabileceği seviye normal şartlarda. Bunun altında bir destek de şurada var. Tertemiz. Burası da kırmızı çizgisi. Buranın altına kopartırsa nereye gideceği belli değil. Neresi burası? 5.08839. Bir de tabii en dip seviyesi var. Şuradan geliyor şöyle. Burası da artık kendine iyi bak senaryosu. Kendine iyi bak, bir gün görüşürüz. Böyle. Bence iğrenç bir tablo. Şimdi günlükte daha önceki eğitim videolarında RSI'nin 70'i patlatmasıyla birlikte gelen pump hareketlerinin nasıl oluştuğunu eğitim videosunda paylaşmıştım ben Discord üzerinde ve defalarca kez bununla ilgili bazı paritelerde yakalamaya çalıştık. 70 kırılımı, pump'ı yakalayalım gibisinden. UMA da çok yapıyor bu tarz hareketleri. An itibariyle LUNC bunu yapmış durumda. Luna'nın çakması benim gözümde. Bence bu projeye çok haddinden fazla gereksiz bir güven var. Kesinlikle ben paramı buraya sokmam. Bir kere daha bunun, yani kripto paraların çok büyük çöküşünde rol oynayan Duran'ın, Terra Vakfı'nın aynı şeyin başına gelmeyeceğinin garantisini verememesi, hala daha soruşturma kapsamında başının belaya girmiş olması, çok büyük yatırımcıların çok devasa paralar kaybetmesi ve yatırımcıların Terra Vakfı'na açtıkları davalar.
Değil mi? CEO'nun hiçbir şey anlatamaması, parayı kimin vurduğunu bulunamaması gibi gibi gibi, yani bir ton şey, içeriden bilgi sızdırıldığına dair bir sürü şey var. Bu bilgiler gerçekten sızdırılmadı, sızdırıldı mı, sızdırılmadı mı? O da belli değil daha. Öyle bir durum da var. Yani net olarak burada şimdi çıkıp da Terra'ya yatırım yapmak, LUNC'la yatırım yapmak ya da eski ismiyle Luna'ya yatırım yapmak baştan sona büyük kumar oynamaktan bir farkı yok. Yine bir baba içeriye parayı sokmuştur. Peşine bir baba daha ateşlemiştir. Buradan aşağı bir vururlar. Yine dünya kadar insan yandım anam diye bağırır açıkçası. Yani analizini siz istediniz diye yapıyorum. Buradan girilir mi? Girilmez. Peki sat lokasyonu neresi? En azından satı bilelim. Bari satla ilgili fikrimiz olsun. Değil mi? Burayı bitirelim. Bence satış zamanında gelmiş de. Yani artık beni sat diye bağırıyor zaten parite burada ama tabii karar yine sizin. O zaman kırılımın geldiği yerden Fibo'yu oluşturmak lazım. Hedefleri oluşturmak lazım. Hemen bakalım şöyle. TP1, TP2, TP3, TP4 şöyle geldi. Alttan yukarıda şöyle geliyor. Gayet temiz. Hedef olarak kırdığı yerin ne kadarına gitmiş? Çok çok daha üstüne gitmiş. Buradan sonra artık tamamen pump yemiş. Yani hedef bölgesine kadar gitmiş. Şu an pump bölgesinde. Değil mi? Fibonacci 1.272'nin üzerine kapatmış. Şimdi burada içerideysen, yatırımcıysan hala da parayı korumaya çalışıyorsan yapacağın tek bir hamle var. Burayla ilgili. Şimdi burayı Fibonacci'yi sen de çiz. Yapılacak en güzel hamle 24.130'a stop atmak. Şuraya tetikleme stopunu basacaksın. 24.130 geldiği an satacak. Tabii bir alıcı bulabilirse buradan aşağıya çöküş. İnsanlar çok hızlı panik yapacağı için borsalar buradan satışı sağlayabilecek mi? Piyasadan bile satsan alıcı bulabilecek mi? Tartışılır. O konuda size bir şey söyleyemem. Ya buradan satacaksın, bana yeter Allah bereket versin diyeceksin. Ya da bu bölgeden toplayacaksın. Stoplu bir şekilde bekleyeceksin. Yani stopunu patlatabilmek için şöyle bir olanak burada yapman gerekiyor. Tetiklemeyi 24.180'e, stop loss'unu da 21.121'e koyman lazım ki şu arada seni çıkarsın. Bu aradaki bütün alıcılara elindekini satabilsin. Zaten bu arada satmıyorsa başka bir yerde de satmaz, onu söyleyeyim.
Yükseliş devam ettiği takdirde şurayı test ettiği an tetiklemeyi buraya, stopu da buraya çekeceksin. 28.067 tetikleme olacak. 24.180 stop loss'un olacak. 24.8067 yani 28.067 geldiği andan itibaren şu bölgeye kadar bütün alıcılara parça parça elindeki her şeyi satacak. Şanslıysan tekte satar, bütün paranı alırsın. En tepeden satmış olursun. Alıcı bulamazsa da parça parça 24'e kadar en azından bütün her şeyini eritir, seni hayatta tutar, paranı cebinde tutar. Buradan girilir mi? Buradan girmek manyaklık. Buradan gireceğimi giderim 100x Bitcoin'e long girerim daha iyi. Öyle söyleyeyim. Yani buradan girilmez. Yine de karar sizin dostlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için altına yorum olarak istediğiniz altcoin'in bakılmasını istediğiniz altcoin'i yorum olarak paylaşabilirsiniz dostlar. Anket yapacağız. Anketle paylaş. Ben böyle kendim seçiyorum. Kendim seçtiğim için de çok böyle hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum. Bana bırakıyorsunuz. O yüzden özellikle 20.00 ve sabah 8'de attığım Bitcoin son dakika videolarının altındaki altcoin yorumlarınızı toplayacağım. En çok sorulanlarla ilgili bir anket yapacağım. Anket düzenleyeceğim. Bu düzenlediğim anketi Twitter adresinden, YouTube topluluk sayfasından ve Discord adresinden paylaşacağım. Sizler hangi altcoin'in bakılmasını istediğinizi anketlere verdiğiniz cevaplarla bana söyleyeceksiniz. Ben de yine sizin istediğiniz coin'lere bakacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Klasörleri silmiyorum. Klasörler hep orada kalacak. Baktığımız her altcoin'in en eski halinden güncel haline kadar klasörlerini saklayacağız. Bizim YouTube'daki sayfamızdaki yarın öbür gün geçmişe bakalım, günümüze bakalım. Boğa sezonunda her şey uçarken bu neredeymiş de almamışız, hatalarımız neymiş onları görebilelim istiyorum. Bir arşivimiz olsun istiyorum. Başka bir derdim yok. Sizlere yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bana dostlar. Tek başına ben bu işin altından kalkamıyorum, eğitimlerim zayıf, trade'de problem yaşıyorum diyorsanız da hemen videonun altına açıklamalar bölümünde katıl butonunun linki ve Discord butonunun linki var. Önce katıl butonundan VIP veya balina üye oluyorsunuz. Ardından da Discord butonundan kanala geliyorsunuz. Kanal destek grubundan arkadaşlarım size nasıl entegrasyon yapacağınızı anlatacak. Ondan sonra da benimle baş başa kalıyorsunuz zaten. Discord ailesine giriyorsunuz. Her şeyi beraber yapıyoruz. Birçok eğitimde ücretsiz bir şekilde Discord sayfamızda mevcut dostlar. Evet, bugün iki parite seçtik. İki pariteyi de inceledik, sizler için paylaştım. Bunlar kısa ve değerlendirmeler. Tabii ki bunları her gün, bazı hatta 4 saatte 5 saatte bir incelenmesi gereken şeyler ama o kadar çok parite var ki 20.827 ve sizler o kadar fazla sepetinizi dağıtıyorsunuz ki ya da o kadar çok yayılıyorsunuz ki yatırımlarınızda hepsine her gün, hepsine günde 2 defa, 3 defa veya 4 saatte bir bakma ihtimalim tabii ki de yok. Bitcoin odaklı gideceğiz. Bitcoin videosunu da zaten sabah 8'de sizlerle paylaşmış olacağım. Saat 5.30'da Discord'da arka bahçe yayını olarak paylaşıyorum. 8'de de YouTube'a paylaşıyorum. 20.00'da da beraber olacağız dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.